Arkadaşlar merhaba. Bugün gene Balat'tayız. Yeni ekipmanlar aldık. Onlarla çekmeye çalışacağım. Bir tane Xpod gimbal aldık. Valla çok güzel, takip özelliği falan kendisi çekiyor. Çekim yaparken de gösteririz. Bakarız. Valla çocuklar koşuya başladı. Hava gene bayağı yoğun, sıcak. Bakalım inşallah güzel videolar çekmeye çalışacağım bugün. İdman'da görüşmek üzere. Gimbal şu anda kayıtta. Hüseyin'i kilitledim. Hüseyin'i takip ediyor kendisi. Ekrandan görünüyor mu bilmiyorum ama inanılmaz gölge var. Yani maç boyunca Hüseyin'i kendi otomatik takip edecek. Çocuklar burada. Bugün biraz kalabalığız. 2014-2015 grubu da var. Yunus Emre'ler burada. Şu anda ısınıyorlar. Onlara doğru gidelim. Yunus Emre, terlediniz mi?
Biraz.
Nasıl biraz?
Kafamızı yıkadık baba.
Ayaz'a bak.
Birazcık şu kadar falan dolu.
<laughs>
Bu kadar dolu.
O zaman giderim.
Nereye gidiyor?
Aa,
Gidemezsin ki.
Yunus Emre'ler Yunus Hoca'ya kaldı.
Şu andan itibaren
Yunus Hoca bayağı yoruyor. Çocuklar yoruluyor. Burada da her grup farklı bir şey yapıyor. Bugün bayağı yorulacaklarını söyledi zaten hoca. Bravo. Burası bunu yapıyor. Parkuru değişmeli olarak çalışacaklar. Allah Allah yardım etsin. Bayağı yorulacaklar yani. Vallahi havada o kadar sıcak ki çocuklar gerçekten patates olacak.
Yürüme. Zorla biraz. Umut hadi.
Hadi. Evet bırak. Değiş.
Şimdi yer değiştiriyorlar. Hüseyin en başta.
Ben de yerime yapacağım. Bekle herkes taksın.
Böyle hazırlanıyorlar.
Evet hazır mıyız? Bekle. Başla. Zıpla. Takma oğlum buraya takma.
Valla bugün bayağı güce dayalı bir idman yapıyoruz.
Evet Timur. Hadi zorla biraz, zorla biraz.
Çocuklar bayağı yoruluyor.
Hadi Hamza. Daha hızlı.
Aa, gerçekten çok yorucu.
Evet bıraktık. Bekle.
Yunus Emre'nin idmanına geçeriz birazdan. Görüşmek üzere.
Herkes bir sağına kayıyor.
Evet, Yunus Emre'ler idmana başladı. Yunus Emre, Ayaz, Yağız gene birlikte. <coughs> Bireysel idmanları var. Yunus Hoca ile beraberler.
Ayaklar bir evde kalmış gibi al gel evde. Çık. Yes. Ayaklar nerede? Burada. Merdiveni aldın burada ayaklar.
Ayaklar çok.
Olabilir. Sen de aldın.
Direkt tekte 60 yapalım, bitsin kalkalım. Hocam tekte 60 yapalım.
Hadi hızlan biraz. Birazcık tempo. %40, %50. Tam %100 değil. Sert, sert, sert vur.
Valla çocuklar bugün Allah yardım etsin, çok zor.
Hocam çok hızlı gitti. Ömer'e bak, Ömer yerlerde.
Emir oraya kadar git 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 ne oraya? Git git lan git. Ömer çok geride oturuyor. Zorla oğlum kendini zorla.
Hadi zorla biraz hadi. Ömer onları biraz şey yapsın, çok beklemesinler onlar. Zorla. Zorla. Ne oldu? Ali Ahmet. Hadi bas. Ali Ahmet bir dakikan var. Hızlı bir şekilde gel. Bir dakikan var. Bir dakika içinde göreceğim seni burada. Başla. Al, al. Hadi Ali Ahmet hızlı.
Ayağımı bitiyor.
Ali Ahmet hızlan.
Haydi canlı olsun. Gel ortaya. Evet.
Abdülhamit düşmeyecek. Paraşüt düşüyor. Bırak.
Haydi canlı. Haydi canlı. Önce ortaya sonra ileri. Haydi canlı. Yağız hadi Yağız. Yetişti. Haydi canlı olsun. Haydi canlı olsun. Çık, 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 haydi. Canlı.
Evet, başlıyoruz. Başla.
Hadi yeter, sabit dur, gel. Yetme gel biraz.
Bazı Enver zorla. Bırak.
Evet, Yunus Emre'ler şuta geçiyor.
Bana bir tane gol atamazsın.
Yunus Hoca bana gol atamazsınız dedi.
İddiaya varım.
Bravo! <laughs> Ayaz geliyor.
Haydi yüz.
Yağız geliyor.
Bir tane atamazsın.
<laughs>
Haydi yüz.
Ya Yağız!
Kaleyi dışarı atıyorsun.
Evet, Yunus Emre geliyor şimdi.
Bak gelişe bak, sanki gol atacak.
Bravo.
İki tane attı. Bravo Yunus. Gel. Oğlum bir dur döneyim ya. 3 oldu. Bir döneyim ya.
Yunus Emre geliyor. Bravo.
Aga topu alın.
Evet, şuta başladık. Erdem, aferin.
Top top.
Enver. Bravo. İshak geliyor.
Öyle atma, öyle atma. Hadi hadi bak kaleci de var hadi.
Çek şimdi. Alacağım.
Bravo be Davut be.
Hadi böyle şutlar istiyoruz hadi.
Ömer geliyor. Güzel güzel olsun.
Sen atacaksın hadi.
Beyler top işte. Hamza. O topu bana atıyorsun Hamza.
Aferin Timur be. Aferin, güzel. Hüseyin geliyor şimdi. Bravo. Valla idman bitmek üzere, yayını kapatıyorum. Gerçekten inanılmaz sıcak. Haşlandım burada <laughs> yani diyebilirim. Çocukların hepsi pert oldu. Yarın da idmanımız var galiba. Bakalım inşallah yine güzel bir idman geçiririz. Off sezonda hiç durmadan çocuklar sezona çok güzel hazırlanıyorlar. Görüşmek üzere.